Sen bunun kim olduğunu biliyor musun? He? Bu beni anasız babasız bırakan adam. İşte bu Hazar Şadoğlu.
Hazar Şadoğlu mu?
Anamın, babamın katili.
Buyurun Şükran Hanım. İçiniz ısınsın.
Sağ ol.
Demek buradasın. Ne o? Aldım Miran'ı mezarlığa gittiniz. İki ağladım. İnandırdın mı? Yine mi olmadı Şükran? Miran inanmadı. Seni gerisin geriye tek başına yolladı.
Merakından ölüyorsun değil mi? Orada ne oldu, ne konuştuk diye kahrediyorsun kendini. Ama boşuna yorulma. Benden değil, Miran'dan öğreneceksin mezarlıkta neler olduğunu.
Esma, bana da bir çay koy. Şükran teyzemle şöyle bir karşılıklı içelim. Azize Hanım, buyur sen de bir sıcak çay iç. Belki içindeki buzlar erir.
Niyetinin ne olduğunun farkındayım Şükran. Ama beceremeyeceksin. Çünkü senin Miran'a adayacak 27 senen yok.
Sanma ki yaptıkların yanına kâr kalacak. Benden aldığın, torunumdan çaldığın ne varsa hepsinin hesabı sorulacak. Hem de Miran soracak.
Ben yalnız Allah'a hesap veririm. Miran da bunu çok iyi bilir.
Esma, sen de şuraya papatya çayı falan al. Ama bol al. Baksana herkes def gibi gergin. Belki Azize biraz rahatlar ha? <laughs>
Demek hepiniz bana karşı birleştiniz ha? Demek bana isyan ediyorsunuz ha? Hepinizin başını ezmek bana düşer. Sultanın da, Şükran'ın da. Gel! Ne var Mahmut?
Hanımım, emrettiğin gibi hastaneye gittik. Kamera kayıtlarının hepsi silinmiş. Sistem hala arızalı. Doktoru kenara çekip ne kadar hırpaladıysak da Sultan Hanım'ı hastaneden kimin çıkardığını bilmediğini söylüyor. Sanki bir el gelmiş, hiçbir şey olmamış gibi her şeyi temizleyip gitmiş.
Şimdi ne yapacağız hanımım?
Mahmut, Hanife'yi içeri tıktırıp dışarı çıkartan da, Sultan'a hastaneden saldıran da, o notları gönderen kişi. Nasıl oluyor da hala bulamıyorsunuz he? Nasıl oluyor da getirip onu benim karşıma atmıyorsun? Bu adam görünmez mi ki arkasında hiç iz bırakmıyor. Onu bulacaksın. Onu bulup benim karşıma getireceksin. Onu bulmadan da gözüme görünme.
Baş üstüne hanımım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.